Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle PowerPoint'te nasıl komple yazı stili değiştirilir ya da slide'da değişiklik yapılır, onu size göstereceğim kısaca hemen. Kanalıma abone olmayı unutmayın <laughs> ve yorum yapmayı. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, diyelim ki sizin bir ödeviniz var ve bu yazı stilini hani komple değiştirmeniz lazım. Fakat tek tek uğraşamazsınız. Çok fazla slide var. Ben örnek olarak bir slide açtım. Bugün sizinle değiştirelim. Bakın. Öncelikle PowerPoint'te slide'ımızı açtığımız zaman şurada görünüm kısmı var. Belki hepinizin bildiği. Görünüm kısmına tıklıyoruz. Görünüm kısmında asıl slide olan yere tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman slide'ımız tüm gövdesiyle beraber görünüyor. Orada renkler, yazı tipleri ve efektler var. Ben yazı tiplerini tıklayıp hangi yazı tipini istiyorsam Times New Roman, onu istiyorum ben kendim için. Onu tıklıyorum ve otomatikman tüm slide'daki yazı tipi değişiyor. Diyelim ki şu arkadaki yeşil, gördüğünüz yeşil şeritleri değiştirmek istiyorum. Ya da slide'ımın rengini, gözüme hoş gelmeyen şeyleri değiştirmek istiyorsam oradan da gördüğünüz gibi hepsinden değişiklik yapabiliyorum. Mesela diyelim ki kırmızıyı seçsem ya da sarıyı seçeyim diyelim. Gördüğünüz gibi tüm slide otomatikman değişti. Efektler var yine bildiğiniz üzere. Bu şekilde bitiyor. Ondan sonra tüm değişiklikleri yaptıktan sonra asıl görünümü kapata tıklıyoruz ve slide'ımız değişmiş oluyor. Bakın arkadaşlar, Times New Roman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.